Ben on altı Kasım iki bin yirmi beş tarihini iki bin yirmi üçün sonundan beri bekliyorum. O dönem haritalar üzerinde çalışırken Plüton'un Kova burcuna tam olarak yerleşeceği ve Jüpiter'in İkizler burcunda retro hareketini sonlandıracağı bu tarihi not almıştım. Bu iki dev gezegenin aynı hafta içinde harekete geçmesi son yüzyılda ancak birkaç kez yaşandı. Ve o dönemlerde insanların hayatları tamamen değişti. Bazıları hiç ummadıkları yerlerden para kazandı, bazıları yıllardır kafalarında kurdukları hayali gerçekleştirdi, bazıları ise tamamen farklı bir kıtada yeni bir hayata başladı. Şimdi bu enerji tekrar geliyor ve ben gözlemlerime dayanarak söylüyorum ki özellikle beş burç bu dönüşümden çok büyük kazançla çıkacak. Ama önce şunu söylemem gerek. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Haydi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi on altı Kasım'ın neden bu kadar önemli olduğunu anlatayım. Plüto, yirmi yıldır Oğlak Burcu'nda sistemleri, kurumları, otoriteleri yıktı. Bankalar değişti, para sistemleri değişti, iş dünyası değişti. Şimdi Plüto, Kova burcuna kesin olarak geçiyor ve bu sefer değişim toplumsal, teknolojik ve bireysel özgürlüklerle ilgili olacak. Aynı zamanda Jüpiter, İkizler Burcu'nda düz hareketine geçiyor. İkizler, iletişim, ticaret, yazılım, dijital dünya, networkler demek. Jüpiter'in burada düz harekete geçmesi bu alanlarda muazzam bir genişleme, hızlanma ve kazanç anlamına geliyor. Bu iki enerji bir araya geldiğinde ortaya çıkan şey şu: yenilikçi düşünen, dijital dünyayı anlayan, özgürlüğünü düşkün, topluluk kurabilen, networkleri güçlü olan insanlar servete yürüyor. Ve bazı burçlar bu enerjiye çok daha uyumlu. İlk olarak Kova burcundan başlayalım çünkü Plüto artık senin burcunda. Bu senin yüzyılın en büyük dönüşüm dönemin. yirmi yıl boyunca Plüto senin hayatının her alanını kökten değiştirecek. Ama bu ilk yıl çok kritik. on altı Kasım'dan sonra özellikle Kova burcu kadınları kariyerlerinde büyük atılımlar yapacak. Eğer girişimcilik, teknoloji, sosyal medya, danışmanlık, astroloji, enerji iyileştirmesi gibi alanlardaysan önünde müthiş fırsatlar var. Çünkü Plüto senin kimliğini, imajını, kişisel gücünü tamamen yeniliyor. İnsanlar artık seni farklı görmeye başlayacak. Senin enerjin, manyetizman, çekiciliğin artacak. Özellikle Kasım ayının son haftası ve Aralık ayının ilk on günü sana büyük kapılar açılıyor. Kova burcu erkekleri için ise bu dönem daha çok maddi dönüşümle ilgili. Yeni gelir kaynakları bulacaksınız. Belki yan iş kuracaksınız, belki bir yatırım yapacaksınız, belki de hiç düşünmediğiniz bir yerden para kazanacaksınız. Özellikle yirmi iki Kasım'dan sonra Güneş Yay burcuna geçtiğinde sosyal çevreniz genişleyecek ve bu çevreden size fırsatlar gelecek.
Şanslı günleriniz on sekiz Kasım, yirmi dört Kasım, iki Aralık ve dokuz Aralık. Bugünlerde önemli kararlar alın, yeni işlere başlayın, sözleşme imzalayın. Renk önerim mor ve gümüş.
Bu renkler kova enerjisini yükseltir ve Plüton'un dönüştürücü gücünü çeker. Meditasyonunuz, her sabah aynaya bakın ve şunu söyleyin. Ben evrenin kanalıyım. Değişim benden başlar. Benim enerjim dünyayı dönüştürür. Ritüeliniz ise şöyle olacak. on altı Kasım akşamı mor bir mum yakın. Yanına bir kağıda kim olmak istediğinizi yazın. Eski kimliğinizi bırakıyor, yeni kimliğinizi çağırıyorsunuz. O kağıdı katladıktan sonra yastığınızın altına koyun ve yedi gece orada durun. sekizinci gün yakın. Kova burcu için bu sadece bir geçiş değil, bir yeniden doğuş. Eğer sen de bu burçlardan biriysen yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. İkinci sırada Başak Burcu geliyor ve ben şunu net söylüyorum. Başak Burcu iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda çok büyük para kazanacak. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda, bu senin kariyer evinde. Jüpiter'in düz hareketine geçmesi senin için terfi, yükselme, tanınma, daha fazla sorumluluk ve tabii ki daha fazla gelir demek. Ama sadece bu değil. Plüton'un Kova burcuna geçişi senin iş arkadaşlıkları, günlük rutinleri ve sağlık alışkanlıklarını da dönüştürüyor. Başak Burcu kadınları özellikle sağlık, beslenme, coaching, organizasyon, planlama ve analiz gerektiren işlerde çok büyük başarılar elde edecek. Eğer bu alanlarda değilseniz bile mevcut işinizde uzman olarak tanınacak ve size özel projeler verilecek. on altı Kasım'dan sonra patronlarınız ya da üst yönetim sizi fark edecek. Ocak ayına kadar çok önemli bir teklif alabilirsiniz. Başak Burcu erkekleri için bu dönem daha çok networkleri genişletmekle ilgili. Yeni insanlarla tanışacaksınız ve bu insanlar size kapılar açacak. Özellikle dijital dünyada, yazılım sektöründe, eğitim alanında, medya ve yayıncılıkta çalışıyorsanız önünüzde altın fırsatlar var. Şanslı günleriniz yirmi Kasım, yirmi yedi Kasım, dört Aralık ve on bir Aralık. Bu tarihlerde iş görüşmelerine gidin, C V gönderin, kendinizi pazarlayın. Renk önerim yeşil ve beyaz. Bu renkler Başak enerjisini dengeler ve Jüpiter'in bolluk titreşimini çeker. Meditasyonunuz, gözlerinizi kapatın ve kendinizi bir dağın zirvesinde görün. Aşağıya bakıyorsunuz ve tüm dünya ayaklarınızın altında. Siz zirvedesiniz ve herkes sizi görüyor. Bu görüntüyü her gün on dakika tutun. Ritüeliniz, yirmi Kasım günü yeşil bir not defteri alın. Bu deftere her gün üç sayfa yazmaya başlayın. Hedeflerinizi, hayallerinizi, kazanmak istediğiniz parayı, ulaşmak istediğiniz pozisyonu yazın. Bu yazma pratiği beyninizdeki nöral ağları yeniden programlar ve sizi hedefinize yaklaştırır. Başak Burcu için bu dönem sadece şans değil, hak edilmiş bir taç giyme dönemi. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli.
Şimdi üçüncü sırada İkizler Burcu var ve bu burç için söyleyeceklerim çok çarpıcı. Jüpiter senin burcunda ve on altı Kasım'da düz hareketine geçiyor. Bu demek oluyor ki Mayıs ayından beri içine dönen, belki biraz durağan olan, kendini sorgulayan bir enerjiden çıkıp tam gaz ileri gitmeye başlıyorsun. Jüpiter kendi burcunda olduğunda en güçlü haliyle çalışır.
Bu da senin için dev bir şans. Genişleme, öğrenme, seyahat etme, yeni diller konuşma, yeni işlere girme ve bol kazanç demek. İkizler Burcu kadınları bu dönemde karizmatik, çekici, ışıl ışıl olacaklar. Özellikle iletişim, yazarlık, eğitim, satış ve pazarlama alanlarında parlayacaklar. Sosyal medyada içerik üretiyorsanız takipçi sayınız katlanacak. Ürün satıyorsanız satışlarınız ikiye katlanacak. Müşteri portföyünüz genişleyecek. Ve çok önemli bir detay daha, bu dönemde evlilik, nişan, ciddi ilişki başlangıcı ihtimali çok yüksek. Çünkü Jüpiter aynı zamanda bolluk ve genişleme enerjisi taşır ve bu duygusal hayatınıza da yansır. İkizler Burcu erkekleri içinse bu dönem girişimcilik dönemi. Eğer kendi işinizi kurmak istiyorsanız tam zamanı. Eğer bir projesi olan ama henüz harekete geçmemiş ikizler varsa Kasım ayının son haftası ve Aralık ayı boyunca harekete geçin. Çünkü Jüpiter'in düz olduğu bu dönem başladığınız her şeyin büyüme ve genişleme ihtimalini artırıyor. Şanslı günleriniz on altı Kasım, yirmi üç Kasım, otuz Kasım ve yedi Aralık. Bu tarihlerde yeni işlere başlayın. Ortaklık kurun, sözleşme imzalayın, ürün lansmanı yapın. Renk önerim sarı ve turuncu. Bu renkler İkizler Burcu'nun cıva enerjisini harekete geçirir. Meditasyonunuz. Kendinizi altın bir ışık topunun içinde hayal edin. Bu ışık sizin içinizden dışarıya yayılıyor ve gittiğiniz her yere bereket taşıyor. Bu meditasyonu sabah ve akşam beşer dakika yapın. Ritüeliniz. on altı Kasım günü sarı bir mum yakın. Mum yanarken kendinize şunu sorun. Ben ne yapmaktan en çok mutlu oluyorum ve bundan nasıl para kazanabilirim? Cevabı bir kağıda yazın ve bu kağıdı cüzdanınıza koyun. Jüpiter'in gücü böyle somut niyetlerle çalışır. İkizler Burcu için bu on iki yılda bir gelen bir fırsat. Kaçırmayın. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Dördüncü sırada Aslan Burcu var ve sizin için söyleyeceğim şey şu. on altı Kasım'dan sonra sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, topluluk ilişkileriniz tamamen değişecek. Plüto Kova burcuna geçerken senin ilişkiler evine de etki ediyor. Bu demek oluyor ki bazı insanlar hayatınızdan çıkacak ama onların yerine çok daha güçlü, vizyoner, sizi destekleyen insanlar gelecek. Aslan Burcu kadınları için bu dönem özellikle liderlik dönemi. Bir topluluğa liderlik edeceksiniz. Belki bir ekip kuracaksınız, belki bir network oluşturacaksınız, belki de sosyal medyada bir hareket başlatacaksınız. Ve bu liderlik size maddi kazanç getirecek. Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'ndayken senin para ve kazanç evini etkiliyor. Yani hem sosyal gücünüz artıyor hem de bu güç paraya dönüşüyor.
Özellikle koçluk, danışmanlık, grup eğitimleri, online kurslar, seminerler düzenliyorsanız bu dönemde çok büyük gelirler elde edeceksiniz. Aslan burcu erkekleri içinse bu dönem prestij dönemi. Toplumda saygınlığınız artacak, İnsanlar size danışacak, fikrini soracak, rehberlik edeceksiniz ve bu rehberlik karşılığında güzel paralar kazanacaksınız. Eğer satış, pazarlama, reklam, marka danışmanlığı gibi alanlardaysanız müşterileriniz artacak. Özellikle Aralık ayında çok büyük bir sözleşme imzalayabilirsiniz. Şanslı günleriniz on dokuz Kasım, yirmi altı Kasım, üç Aralık ve on Aralık. Bu tarihlerde networking etkinliklerine katılın. İnsanlarla buluşun, kendinizi tanıtın. Renk önerim altın sarısı ve kırmızı. Bu renkler aslan enerjisini harekete geçirir ve güç getirir. Meditasyonunuz. Kendinizi bir taht üzerinde oturmuş hayal edin. Etrafınızda sizi seven, sizi destekleyen, sizinle birlikte büyüyen insanlar var. Hepiniz birlikte yükseliyorsunuz. Bu görüntüyü her gün canlandırın. Ritüeliniz. on dokuz Kasım günü altın renginde bir mum yakın. Mumun önüne küçük bir kağıt koyun ve üzerine şunu yazın. Ben değerli insanlarla çevreliyim ve birlikte zenginliğe yürüyoruz. Bu kağıdı cüzdanınızda taşıyın. Aslan burcu için bu dönem sadece kazanç değil, aynı zamanda bir miras bırakma dönemi. İnsanlar sizi hatırlayacak. Beşinci ve son sırada Yay burcu var ve siz gerçekten büyük bir şansın eşiğindesiniz. Çünkü hem Jüpiter hem de Plüto sizin hayatınızın en kritik alanlarına dokunuyor. Jüpiter İkizler burcundayken senin evcilik evinde, yani partnerliklerde, evlilik ilişkilerinde, iş ortaklıklarında büyük gelişmeler var. Plüto ise Kova burcunda iletişim ve yakın çevre evinde, yani kardeşler, akrabalar, komşular, kısa mesafeli seyahatler konusunda derin dönüşümler yaşıyorsunuz. on altı Kasım'dan sonra Yay burcu kadınları için büyük aşk fırsatları, evlilik teklifleri, ciddi ilişkilerin başlaması çok olası. Eğer ilişkinizdeyseniz, ilişkiniz daha da derinleşecek ve belki bir sonraki seviyeye geçeceksiniz. Eğer bekarsanız çok özel biriyle tanışabilirsiniz. Ama sadece duygusal değil, bu ilişkiler aynı zamanda maddi kazanç da getirecek. Belki ortaklık kuracaksınız, belki birlikte bir iş yapacaksınız. Yay burcu erkekleri içinse bu dönem ticaret dönemi. Alım satım yapacaksınız, yeni anlaşmalar imzalayacaksınız, müzakereler yapacaksınız ve kazanacaksınız. Özellikle gayrimenkul, araç alım satımı, ithalat, ihracat gibi alanlarda çok başarılı olacaksınız. Ayrıca bu dönemde yurt dışı bağlantılarınız güçlenecek. Belki yurt dışından bir iş teklifi alacaksınız. Belki yurt dışına taşınacaksınız. Özellikle yirmi iki Kasım'dan sonra Güneş kendi burcunuza geçtiğinde siz ışıl ışıl olacaksınız. Şanslı günleriniz on yedi Kasım, yirmi beş Kasım, bir Aralık ve sekiz Aralık. Bu tarihlerde önemli görüşmeler yapın, seyahate çıkın, yeni insanlarla tanışın.
Renk önerim mor ve lacivert. Bu renkler yay enerjisini yükseltir ve Jüpiter'in bolluk titreşimini güçlendirir. Meditasyonunuz. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi uçarken hayal edin. Gökyüzündesiniz, özgürsünüz, sınırsızsınız. Bu duyguyla her güne başlayın. Ritüeliniz. yirmi iki Kasım günü mor bir mum yakın ve bir dilekte bulunun. Bu dileğinizi yüksek sesle söyleyin. Sonra üç kez ellerinizi çırpın. Bu hareket evrenin dikkatini çeker ve niyetinizi güçlendirir. Yay burcu için bu dönem macera, aşk, para ve özgürlüğün bir araya geldiği bir dönem.
Bu söylediğim şeyler sadece yüzey. Asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir, tek tek yazdım. P D F olarak anında telefonuna geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor. Bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim. Kasım ve Aralık ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken on beş yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Sadece bu videoya özel olarak bin kırk dokuz virgül doksan T L yerine beş yüz kırk dokuz virgül doksan T L yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap çünkü bu fırsat seni bekliyor. Kitapta her burç için ayrı ayrı şanslı günler, astrolojik geçiş etkileri, numerolojik etkiler, renk önerileri, meditasyon teknikleri, elementsel denge rehberi, olumlama cümleleri, ritüeller ve spiritüel enerji önerileri var. Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırma. Bunlar sadece burçların değil, hayatının da dönüm noktaları. Olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak enerjini yükseltmek için çok etkili. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoya aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli. Şimdi diğer burçlar için de çok önemli bilgiler vereyim çünkü bu enerji sadece beş burca değil, herkese dokunuyor. Koç burcu, sen bu dönemde uzun vadeli hedeflerini gözden geçiriyorsun. Plüto Kova burcuna geçerken senin kariyer ve sosyal statü evini etkiliyor. Bu demek oluyor ki toplumsal konumun değişecek. Belki iş değiştireceksin, belki terfi alacaksın, belki de tamamen yeni bir sektöre geçeceksin. Jüpiter İkizler Burcu'ndayken ise senin iletişimle öğrenme evinde, yani yeni bilgiler öğrenecek, belki bir eğitim alacak, belki sertifika programına katılacaksın ve bu öğrendiklerin seni kariyerinde ileri taşıyacak. Özellikle liderlik, yönetim, proje yöneticiliği gibi pozisyonlara yükselme ihtimalin çok yüksek. Şanslı günlerin on sekiz Kasım, yirmi beş Kasım ve iki Aralık. Bu tarihlerde özgeçmişini güncelle ve iş başvurusu yap.
Boğa burcu, sen bu dönemde felsefeni, inancını, dünya görüşünü tamamen değiştiriyorsun. Plüto Kova burcunda senin yüksek zihin ve uzak yolculuklar evinde. Bu demek oluyor ki belki yurt dışına gideceksin, belki yüksek lisans yapacaksın, belki de spiritüel bir yolculuğa çıkacaksın. Jüpiter İkizler burcundayken ise senin para ve kazanç evinde, yani maddi durumun çok iyileşecek. Özellikle sanat, müzik, tasarım, güzellik sektöründeysen büyük gelirler elde edeceksin. Maaşına zam gelebilir, yeni bir gelir kaynağı bulabilirsin. Şanslı günlerin yirmi Kasım, yirmi yedi Kasım ve dört Aralık. Bu tarihlerde yeni iş tekliflerini değerlendir.
İkizler Burcu. Zaten senden bahsettim ama tekrar söylüyorum. Jüpiter senin burcunda ve düz hareketine geçiyor. Bu on iki yılda bir yaşanan bir şans. Her şey senin için mümkün. Sadece harekete geçmen gerekiyor. Plüto Kova burcundayken senin dönüşüm ve ortak kaynak evinde. Yani başkalarının parası, krediler, borçlar, miraslar konusunda büyük değişimler yaşayacaksın. Belki bir kredi alacaksın ve iş kuracaksın. Belki bir miras alacaksın, belki de bir yatırım yapacaksın. Şanslı günlerin on altı Kasım, yirmi üç Kasım ve otuz Kasım. Yengeç Burcu, sen bu dönemde ilişkilerinde büyük değişimler yaşıyorsun. Plüto Kova burcuna geçerken senin karşı ev olan ortaklıklar ve evlilik evini etkiliyor. Bu demek oluyor ki bazı ilişkiler bitecek, bazıları derinleşecek, bazıları başlayacak. Ama her durumda bir dönüşüm var. Jüpiter İkizler Burcu'ndayken senin ruhsal gelişim ve bilinçaltı evinde. Yani içsel bir yolculuğa çıkacaksın. Meditasyon, yoga, terapi, enerji çalışmaları senin için çok faydalı olacak. Ve bu içsel dönüşüm dış dünyanda da yansımasını bulacak. Şanslı günlerin on dokuz Kasım, yirmi altı Kasım ve üç Aralık. Bu tarihlerde kendine zaman ayır. Aslan Burcu. Zaten senden bahsettim ama eklemek istediğim bir şey var. Bu dönemde sağlığına da dikkat et. Plüto Kova burcundayken senin sağlık ve günlük rutinler evinde. Belki beslenme alışkanlıklarını değiştireceksin. Belki spor yapmaya başlayacaksın. Belki de yeni bir sağlık rutini oluşturacaksın. Jüpiter İkizler burcundayken senin sosyal çevre ve kazanç evinde. Yani arkadaşlarından, topluluktan para kazanabilirsin. Grup çalışmaları, ortaklıklar senin için çok karlı olacak. Şanslı günlerin on dokuz Kasım, yirmi altı Kasım ve üç Aralık. Başak Burcu, zaten senden bahsettim ama şunu da ekleyeyim. Bu dönemde yaratıcılığını, hobilerini paraya dönüştürme fırsatın var. Plüto Kova burcundayken senin aşk, çocuk ve yaratıcılık evinde. Yani belki bir hobi olarak yaptığın bir şeyi profesyonel olarak yapmaya başlayacaksın. Belki bir sanat eseri üreteceksin, belki bir ürün geliştireceksin ve bu seni tanınmış yapacak. Jüpiter İkizler Burcu'ndayken senin kariyer evinde. Yani zaten söyledim, terfi, yükselme, tanınma zamanı. Şanslı günlerin yirmi Kasım, yirmi yedi Kasım ve dört Aralık. Bu tarihlerde önemli kararlar al.
Terazi burcu. Sen bu dönemde aile ve ev konularında büyük değişimler yaşıyorsun. Plüto Kova burcundayken senin aile ve yuva evinde. Belki taşınacaksın, belki ev alacaksın, belki de aile yapın değişecek. Jüpiter İkizler burcundayken senin yüksek zihin ve uzak yolculuklar evinde. Yani yurt dışına gidebilirsin, eğitim alabilirsin, yeni bir dil öğrenebilirsin. Ve bu öğrendiklerin seni kariyerinde çok ileri taşıyacak. Özellikle eğitim, hukuk, yayıncılık sektörlerinde çalışıyorsan bu dönemde çok başarılı olacaksın. Şanslı günlerin on yedi Kasım, yirmi altı Kasım ve bir Aralık. Bu tarihlerde önemli kararlar al.
Akrep burcu, sen bu dönemde iletişim ve öğrenme konusunda çok aktif olacaksın. Plüto Kova burcundayken senin iletişim ve yakın çevre evinde, yani belki bir kardeşinle ilişkin değişecek, belki komşularınla bir sorun çözülecek, belki de yeni insanlarla tanışacaksın. Jüpiter İkizler burcundayken senin dönüşüm ve ortak kaynak evinde, yani başkalarının parası senin için çalışacak, belki bir yatırım yapacaksın, belki bir kredi alacaksın, belki de bir iş ortaklığı kuracaksın ve bu ortaklık çok kazançlı olacak. Şanslı günlerin on sekiz Kasım, yirmi beş Kasım ve iki Aralık. Bu tarihlerde ortaklık anlaşmaları imzala. Yay burcu, zaten senden bahsettim ama şunu da ekleyeyim. Bu dönemde özgüvenin çok artacak. Güneş yirmi iki Kasım'da kendi burcuna geçtiğinde sen ışıl ışıl olacaksın. İnsanlar seni fark edecek, seni çekici bulacak, seninle çalışmak isteyecekler. Bu da sana hem duygusal hem de maddi kazançlar getirecek. Plüto Kova burcundayken senin iletişim evinde, yani konuşma becerilerin, yazma becerilerin, ikna etme gücün çok artacak. Jüpiter İkizler burcundayken senin ortaklık evinde, yani zaten söyledim büyük ortaklıklar, evlilikler, işbirlikleri zamanı. Şanslı günlerin on yedi Kasım, yirmi beş Kasım ve bir Aralık. Bu tarihlerde ortaklık anlaşmaları imzala. Oğlak burcu, sen bu dönemde kendi değerini, kendi gücünü keşfediyorsun. Plüto senin burcundan çıktı ve artık yirmi yıllık ağır yükü bıraktın. Şimdi daha hafif, daha özgür hissediyorsun. Plüto Kova burcundayken senin para ve kazanç evinde. Yani maddi durumun tamamen değişecek. Belki yeni bir iş bulacaksın, belki kendi işini kuracaksın, belki de bambaşka bir gelir kaynağı bulacaksın. Jüpiter İkizler burcundayken senin sağlık ve günlük rutinler evinde, yani sağlığın düzelecek, enerji bulacaksın, yeni rutinler oluşturacaksın ve bu fiziksel iyileşme senin kariyerine de yansıyacak. Şanslı günlerin yirmi bir Kasım, yirmi sekiz Kasım ve beş Aralık. Bu tarihlerde yeni işlere başla. Kova burcu, zaten senden bahsettim ama tekrar vurgulayayım. Plüto yirmi yıl boyunca senin burcunda olacak. Bu sadece bir yıl değil, bu bir çağ. Sen bu dönemde kim olduğunu, ne istediğini, nereye gittiğini tamamen yeniden tanımlayacaksın ve bu yeniden tanımlama seni çok güçlü kılacak. Jüpiter İkizler burcundayken senin yaratıcılık, aşk ve çocuk evinde, yani hem romantik ilişkilerde hem de yaratıcı projelerde çok bereketli bir dönemdesin. Şanslı günlerin on sekiz Kasım, yirmi dört Kasım ve iki Aralık. Bu tarihlerde içsel sesini dinle.
Balık burcu. Sen bu dönemde bilinçaltın, rüyaların, sezgilerin çok güçlü. Plüto Kova burcundayken senin bilinçaltı ve ruhsal gelişim evinde. Yani derin bir içsel yolculuk yapacaksın. Belki terapiye başlayacaksın, belki meditasyon yapacaksın, belki de enerji çalışmaları yapacaksın. Ve bu içsel çalışma sana dışarıda büyük kapılar açacak. Jüpiter İkizler burcundayken senin aile ve yuva evinde. Yani ev alabilirsin, taşınabilirsin, aile yapın genişleyebilir ve bu değişimler seni mutlu edecek. Şanslı günlerin on dokuz Kasım, yirmi altı Kasım ve üç Aralık. Bu tarihlerde içsel sesini dinle.
Ağustos ayı için genel bir olumlama vereyim. Her sabah aynaya bakın ve şunu söyleyin. Ben evrenin sınırsız bolluğuna açığım. Benim için doğru olan her şey bana kolaylıkla geliyor. Ben değerliyim, ben güçlüyüm, ben hazırım. Bunu her gün söyleyin. Bu cümle bilinçaltınızı programlar ve sizi fırsatlara açık hale getirir. Ritüel olarak ise şunu yapın, her ay yeni ayda bir beyaz mum yakın ve o ay için üç niyet belirleyin. Bu niyetleri bir kağıda yazın ve mumun yanında tutun. Mum yanarken niyetlerinizin gerçekleştiğini hayal edin. Mum söndükten sonra kağıdı katla ve cüzdanınızda taşı. Bir sonraki ay yenisini yap. Bu basit ama çok güçlü bir manifestasyon ritüelidir. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasından gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet, ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma. Seni seviyorum. İyi ki varsın.